Senin hayatını kurtaran bir adama soğuk davranman nankörlüktür. Minnettarlık duymaman nankörlüktür. Allah'ın bunca nimeti içinde yüzerken onu reddetmen aptallıktır. Ateistler hepsi akıl hastasıdır. Akıl hastası. Geziyorlar tabiatta. Toprak sermaye. Aynı yan yana iki ağaç, iki bitki aynı sermayeyi kullanıyor. Aynı kara toprağı. Odun. Devirdin mi sobada yakıyorsun onu, bir işe yaramaz. O toprağı sermaye olarak kullanıyor. Git pazarda çilek, elma, armut ne görüyorsan hepsinin aslı bu toprak. Bunu ağaç yapıyor, bunu ot yapıyor. Bir kamyon toprak ver bir kimyagere de bir hücre canlı bir şey yapsın. İnsan eşrefi mahlukat. Bu nasıl nizamdır? Bu nasıl nizamdır? Şuraya bakıp da bu nizamın bir sahibi, bir haliki, bir müdebbiri, bir kadir gücün eseri olduğunu anlamamak ahmaklıktan başka değil, akıl hastalığı. Akıl hastalığı. Ya çilek ufak bir yaprak bitki ya, bu kıpkırmızı rengi topraktan nasıl çıkarıyor? Gül bir otçuk topraktan o rengi nasıl çıkarıyor? Ey materyalist, ey Allah'ı reddeden, gel anlat bana bu ot. Bu tadı, o meyvedeki o lezzeti, o ağaç, armut ağacı ile elma ağacı yan yana. İkisinin de aslı bir çekirdek. Aynı sermaye kullanıyor, biri başka çiçek, başka yaprak, başka meyve, başka lezzet. Kainata böyle gözle baktığın zaman ancak gaflet sayesinde evinin yolunu bulabilirsin. Allah senin gözüne mikroskop takati verseydi yemek yemezdin, açlıktan ölürdün. Bir sürü bakteri görürdün yediğin yemekte. Bir sürü bakteri. Bir sürü canlı yiyorsun yediğin şeyde. Allah senin gözüne çok büyüğü görmemek, çok küçüğü görmemek vasfı vermiş. Şu anda şu odayı dolduran atmosferde trilyon ses var. Bütün televizyonlar, bütün radyolar bu havada. Sen kulağın bunları işitse delirirsin. Kâinata iman gözüyle bakmak insanlık haysiyetinin şerefli, seviyeli, eşrefi mahlukat olan, ekremiyet sıfatıyla yaratılmış olan insanın haysiyetinin bir icabı. Bunun aksi de haysiyetsizliktir. Bundan büyük şeref olmaz.